Pası Hakan sağ kanada. Baskı var o bölgede Oktay'dan. Oktay'ın baskısı sonuç verdi. Oktay karşı karşıya pozisyonda. Hakem bek. Sekti. Bir dokunuş dışarıya. Gole bir kez daha kaptanıyla yak- Hata geldi. Bir dokunuş kaleciden çok kritik kurtarış. Aydın Şahin. Pas sağ kanada doğru Abdullah'a. Abdullah çevirdi. Şimdi pas doğru nokta. Oktay plasesi. Yanında Fatih var. O ara pası düşündü. Yerde kaldı. Fatih geliyor. Fatih geldi. Fatih vurdu. Topu ağlara gönderiyor. Soytaş. Zafer arkadaşına git diyor. Yakup gidiyor. Zafer arkadaşının gittiği yere pas atıyor. Fatih, Fatih plasesi dışarıya. Müsabakasıyla sizlerin karşısında olacağız. Fatih kale içine doğru gönderdi. Aydın Şahin sekti. Ters bir dokunuş ceza sahası. Orta geldi, sekti. Bir şut topa. Kaleci Serhat'tan sekti. Bir aşırtma vuruş ve gol! Kaleci Serhat'tan. Bu gol iptal. Sekti. Aydın Şahin hatası golü getiriyor. Çok ilginç anlar. Vardan gol. İşaret geldi İbrahim. Direkt kaleye vurdu ama hakem mücadelenin son düdüğünü çalıyor.